Savaşçı kılıç tutan elini yakalamak için bir melekle bir şeytanın yarıştığını bilir. Şeytan der ki, güçten düşeceksin. Bunun ne zaman olacağını bilemeyeceksin. Korkuyorsun. Melek de güçten düşeceksin. Bunun ne zaman olacağını bilemeyeceksin. Korkuyorsun der. Savaşçı şaşırmıştır. Melek de şeytan da aynı şeyi söylemişlerdir. Sonra şeytan devam eder. Sana yardım edeyim. Melek de şöyle der. Sana yardım edeyim. İşte o anda savaşçı aradaki farkı anlar. Sözcükler aynı olabilir ama kendisine yardım öneren bu iki kişi birbirinden tümüyle farklıdır. Ve savaşçı meleğin elini seçer. Evet, Paulo Coelho'nun Işığın Savaşçısının El Kitabı isimli kitaptan bir bölüm. Okumanızı tavsiye ederim.